Hanımlar hepinize selamlar. Yine renk renk şahane bir triko pantolonlu takımla geldik. Bugün renk seçeneklerimiz çok güzel. Indigo, camel, acı kahve, zümrüt yeşili, siyah ve üzerindeki sezonun en moda renklerinden pembe rengimiz mevcut. Tunik ve pantolondan oluşuyor. Triko dokumuz çok güzel. Şöyle yakından göstereyim. Çok çok güzel bir dokusu var. Pantolonumuz bol paça, beli lastikli. Tuniğimizde bu şekilde şerit detayları var. Arkada da devam ediyor. Balıkçı yakadır. Şal kullanan bayanlar özellikle rahatlıkla kullanabilirler. Standart kalıp 38'den 48'e kadar tercihiniz olabilir. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den sizi bekliyorum.